<laughs> Tamam kankam, hiç sıkıntı yok. Gelebilen gelsin, herkes paylaşabildiği kadar paylaşsın yeter. Şu an bir kişiyiz. <laughs> Bir kişilik yayın. Vay anasını. Ay ay. Tamamdır ya. Birkaç el hemen hızlı oyun girelim. O sırada da belki biraz toparlanır ya. Oğlum senin internetten kaynaklı duruyor. Yayın bende iyi. Ben hemen oyun bul diyerek birkaç oyun başlığı oynayacağım. Oha, direkt oyun buldu. Tamamdır. Direkt oyun buldu. Şimdi chat. Chat'te kaç kişi varsa artık iki kişi var. Yiğit biri sensin, öbürü kim bilmiyorum. Eğer böyle bir yirmi otuz kişi olursak ve o yirmi otuz kişinin arasında da beş altı kişi de Secret Neighbor varsa oda kurup beraber oynayacağız. Dedektif. Oha, bura nere lan? Oğlum bu harita ne? Bu harita ne? Oğlum dur lan. Bu harita ne böyle? Alfa iki evi. Allah senin. Oha çok güzel lan. Anahtar mı yok? Hemen hemen. Hemen serice anahtar bulmaya bakalım. Oha çok güzel olmuş lan. Run run runlama. Runlama. Üst katta anahtar yok gibi. Aa, tuzaklar var lan. Aha. Keycard var. Keycard buldum. Nereye açıyor? Bakalım bir. Keycard buldum. Nereye açıyor? Orada bu Alfa ikiden çok. Nerede lan bu? Wow, anahtar bulunmuş direkt. Aa, keycard nerede lan? Nerede lan? Biri help dedi. Ne oluyor oğlum? Ne tür bir haritaya denk geldik biz ya? Geldiğimiz haritaya bak. Anasını satayım. Oha. Aha, komşu burada.
Kapa kapa kapa. Kalsınlar burada. Kapa. <laughs> Kalsınlar burada. Hemen bakalım biz. Etrafa neler var neler yok. Bana ne lan, kalın orada. <laughs> Ne kadar şeytani biriyim ya. Bu da ikide bir gülüp duruyor ha. Sinirimi bozdu vallahi. Buralara bakmışlar full ya. Değil mi? Bakılmış buralara full. Oğlum ben ilk defa böyle harita görüyorum ha. Ya yayına katılmakta sorun yok. Sesle alakası yok da. Direkt. Oğlum nerede bu ya? Sinirimi bozdu bak. Yardım. Oğlum bu kesin komşunun işi. Dur ben niye gidiyorum ki oraya malak gibi? Malam çünkü. Eşeğim ya. Burası neresi ya? Açıyorum. Aha burada. Burada. Burada burada. Gel lan buraya. Aha öldü. Güzel. Öldü. Ölmedi. Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir komşu? Anahtar. Bakmışlar. Oğlum. Ver şunu. Kafama geçireyim. Yanındakileri atarım dur. Hop. Sis. Sise takıldım. Aha. Geri zekalı ben buradayım. Ver şunu. Neredesin? Allah'ın cezası. Gel buraya. Ver şunu. Atamıyorum. Öldü gene. Allah. Run run. Nereye run? Ha.
The passage is open.
Okey. Buralarda bir şey var mı? Yok. Geç geç geç. Hadi bakalım hemen. Neresi var? Şurası var. Burada bir şey yok. Oğlum burada full kapan var ha. <laughs> Oğlum birazcık mallık yaptık sanki ama. Lan. Yalnız benim ışığım yok ha. Bana ışık lazım. Allah bismillah, ben direkt dalıyorum böyle mal, mal gibi ama. Işığım yok. Heh var. Bakalım. Run basma run ikide bir run. Ne run'mış? Oh wow. Ver lan şunu. Yayında nasıl geliyor kasmalar? Hafif. Tamam güzel. Bir şey yok burada ya. Evet bir şey yok. Aha. Buradan geçebiliyoruz mu? Yok.
Yalnız ben böyle mal gibi kaldım. Yeni yukarıda bu ya. Aa, ışığım bozuluyor. Bir dakika, çıkış nerede? Hah, buradan lan. Ya ben bu haritayı bilmiyorum yalnız ha. Bir kişiye düştük gene. Kulaklık takıyor musun karakterin? Takıyorum kulaklık. Harita, harita. Ne haritası lan, dur. Map'i bilmiyorum ki ben.
Good day to you. Help.
Allah senin kahretmesin. Geldi lan, bana geldi, bana bana. Woohoo. Aha, bodrum kapısı gitti. Açıldı. Nerede? Allah, ben çok yanlış yere girdim, dur. Çok yanlış yere girdim.
Good day to you.
Aç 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 aç.
Peace out.
Tamam, güzel. Kaçtık. Kaçtık. Ulan üç kişi vardı en son bir kişi olmuş. <laughs> Kazandın. İlk elden kazandık. Kamıyorum. <laughs> Yakalanamadı. Zafer güzel. X P'miz de arttı. Lobiye dön. Komşu ağlasın. Farklı karakterle oynayayım. Kimle oynasam? Şeyle oynayacağım ya. Nerede? İzciyle. Vallahi anlamadım Yiğit dediğini. Hiç anlamadım hem de. Mesela birinin kılığına girme falan oluyor. Allah, donuyoruz. Bir dakika, tahmin ettiğim map mi burası? Ne güzel. Ya mesela karakterlere göre değişiyor Yiğit ya. Mesela normal komşuyu alırsan çocuğun kılığına girebiliyorsun. Başka şeyler yapabiliyorsun. Mesela tuzak kurmak gibi, kapan kurmak gibi. Eğer şey olursan, ıı, neydi ismi? Unuttum bak ismi neydi? Karga güzelmiş. Ha, guest karakteri benim favorim ya. De ben komşu değilim. Evet değilim. Bu ne? Burası üç istiyor. Bende bir var. Buradan nasıl geçebilirim? Ben bu map'i bilmiyorum ha. Ben bu map'i bilmiyorum vallahi. Nasıl yapacağız? Pislik kapan kurmuş. Bir kıralım. Ne yapabiliriz? Bir şey yap. Aha. Ne oluyor orada? Koş.
Karga var da ben şimdi komşu değilim ya. Komşu olduğum zaman zaten kargayla oynuyorum hep. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bir help dedi. Da boşa herhalde dedi. Gelme lan. Franken Plays Games. Sen şüphelisin adamım. Gelme. Bana gelme. Bana geleni kafasından vururum valla. Aha. Radar bastı. Ne oluyor lan? Aha açtı. Aa burası şey tamam. Riley yer. Da hiçbir şey yok burada. Dur lan adamın arkasından gideyim. Yanlış anlamasın da. Aha anahtar. Allah. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çık gazdan çık. Allah gene gaza girdik. Öleceğim. Öldüm. Öldüm. Kesin öldüm. Öldüm.
Good day to you.
Heh tamam. İyiyim iyiyim. Karga ben buraya giremiyorum ama karga ya. Açılmıyor buralar. İşte sıkıntı ya. Dur lan gidip aldım sanki. Ver lan. Aman aman. Tamam. Q'ya dönelim. Şuradan gidip bodrumu açayım. Kaç ka kalk kalk. Allah Allah konuşamıyorum. Aha kaçıyoruz. Yok. Bir anahtar kaldı. Sarı. Sarı anahtar kaldı. Ben yine donuyorum oğlum. Aa kaptı beni. Öldüm. Kaybettin mi? Tüm çocuk. Aa en son ben kalmışım bir de. Ulan ya. Gene izciyiz. Allah aşkına güzel map gelmiş olsun. İlk, ikinci map. Güzel güzel güzel. Ya ne ara açtılar burayı ya. İkinci map. İkinci map'i biliyorum güzel. Allah senin. Oğlum burası kapalıymış ya. Keycard bulacağız mecbur. Burası arkaya çıkıyor. Bir şey var mı burada? Yok. Ben niye bunu aldım elime? Bir şey yok gibi ya. Aha komşu mu?
Gel gel. Sapanı alayım elime. Buranın niye ışıkları yok? Allah sis attı. Sis attı. Sis attı. Geliyor. Geliyor. Hayır gelme. Lan! Gelme lan. Allah'ın bal kabağı. Bir şeyim, mermim kalmadı. Mermim kalmadı. Mermim kal... Öldüm ya, yakalandım. Niye gece hiçbir şey yok? Anlamadım vallahi dediğini. Of. Ya şu Quentin'lerden biriymiş ya. Beş oldu. Biliyorum biliyorum Yiğit, biliyorum.
Quiet. Follow me. Okay.
Bruce, Bruce ne konuşuyor ya?
Okay.
Rusya olanlar çıkın lan orada.
It's dangerous.
<laughs> Aklıma o geldi ya. Of. Aha komşu olduk herhalde. Allah, misafir olduk. Misafir olduk. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Misafir olduk. Güzel. Misafir olduk. Hiç beklemiyordum bu arada. Rusya olanlar çıkın lan oradan. Putin'in bacısını... Ah tövbe estağfurullah. Pardon. Pardon pardon chat pardon. Daldım ya. Aa adama dalamıyordum lan, doğru. Haydi dönüş artık. Al şunu. Aldım.
Бедная девочка. А все или
Ne diyor lan bu? Bir kişi gitti. Üste zıplayalım. Zıplayabildim mi? Zıplayabildim. Tamam. Şuralara bakalım, bir şeyler var mı? Bir şeyler varsa aşağı falan atacağım çünkü. Guest'iniz geliyor. İkinci oyunda komşunun kürekle gelmesi var. He anladım anladım o sahneyi. He. Kürekten direkt bayıltıyor ya, ondan sonra oyunun yarısında bayılıyoruz anasını satayım o küreği gördükçe. Saçmalık ya. Ya Hello Neighbor iki hikaye açısından güzel, oynanış açısından da güzel. Ama yapay zeka anlamından, hikaye oluşumu açımından çok kötü.
Hello Neighbor iki genel olarak güzel ama. Al artık şunu. Al artık şunu. Aldım. Sus lan. Help diyor bir de. Sus. <laughs> Sus lan sus. Hah, tamam şöyle bir yapalım. Bir tane daha kartopu alalım. Gördüğümüzü atarız. Bayıltırız alırız. Nereye? Oğlum korktum lan bodrum açıldı diye. Neresiymiş orası? Hemen gidip bakalım. Merhaba. <laughs> Aa, kendi kapanımı tut. Ya bu ne saçma iş ya.
О, привет.
Yayındakiler tekrar tekrar hatırlatacağım bunu. Çünkü di- di- yapmak istiyorum onu. Siz bütün arkadaşlarınızla paylaşın yayına. Bildiğiniz bütün arkadaşlarınızla paylaşın. Çünkü sayı arttıkça Secret Neighbor'ı olan kişilerin sayısı da artacak. Böylece beraber oyun kurup oynayabileceğiz. Ben onu istiyorum bu yayında. Dönüş lan dönüş. Lan Y'ye bastım. Gel lan buraya. Öldüm. <laughs> Öldüm. Tet tet tet. Misafiriniz geliyor. Misafir. Aa bak tuzak kurmaya çalışıyorlar bana. Küçük veletler. Allah kahretsin. Şuraya bir atlayayım ya. Atlayayım. Ver lan şunları. Ver. Şöyle bir yere atayım ben ya anahtarı. Tamam. Buralara bakmışlardır herhalde. Ya da bakmamışlar belli ki. Platform moving. Hareket et bakalım. Karşı tarafa gidelim. Hop. Şu an gene beş kişiyiz. Ben neredeyim lan? Allah düştüm. Buradan bir çıkalım biz. Bunlardan alalım bir iki tane.
Ben şey yapacağım. Ya ben ona kanacak adam değilim ya. Ah gel lan buraya. Ha bu benden kaçandı. Nereye gitti lan? Hah. Tamam benden kaçandı bu, yakaladık bunu. <laughs> Parmak mı? Dur bakayım. Kazandım. Neighbor win. Yeah. Oğlum herkes oyundan çıkmış da ben adam almışım ha. <laughs> Yoksa beceremiyormuşum. beşinci sınıfta on üç ders İngilizce görüyorduk. Haftanın on üç dersi. Kalpleri görüyor musun? Görmüyorum ya, bende çıkmıyor. Epstein var. Hayır. <laughs> Epstein var. <laughs> Allah senin. Adamın yaptığı isme bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Şu Epstein şeyleri salsın artık beni ya. Hadi. Aha guest olduk. Ben de Almanca. Bende de Almanca var. Krallar alem bak kanka, senin sayende guest olduk. <laughs> Al lan şunu. Şu Bodrum'da zor ya. <laughs> Senin bahtına guest olduk bak. Hadi iyisin gene. Adamları yiyeceğiz senin şeyine, hürmetine. Ama tek bulduğum adamları yemem lazım. Hop. Birazcık normal oynuyormuş gibi yapacağım. Ben niye kendi tuzağıma takılayım ya? Allah. iki bin onda doğdum. <laughs> iki bin onda doğdum, Temmuz'da. Tamam ya, daha var işte. Oo. Oğlum var ya, tam dönüşmüştüm he. Dostum dur ya. Al birini. Al birini. Al birini. Herkesin ortasında dönüştüm. Al birini. <laughs> Herkesin ortasına dönüştüm. Allah kahretsin. Bu kadar kişi olduğunu bilmiyordum. Bu kadar kişi olduğunu bilmiyordum. Bu kadar kişi olduğunu bilmiyordum. Bilseydim dönüşmezdim. Allah kahretsin ya.
You're the neighbor. It's dangerous here.
<laughs>
You're the neighbor.
Oğlum hayır. Ben değilim.
Hello?
Ben değilim. Ben değilim. Lan ben değilim. Aa, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Allah kahretsin ya. Herkesin ortasına dönüştüğümü bilmiyordum. Aldım birini. Allah öldük ya.
Oğlum siz. Ulan sen ben varken şey açmak ha. Kim lan o? Hadi Quentin'i alacağım. Aldım. Quentin'i aldık. Şekil değiştirmeyi seviyorum ben de. Aldım ki. Kankam. Boşuna vakit geçirdin. <laughs> Çok iyi zıplaması ya. Kaçıyorum, kaçmam lazım. Salın beni. Sal beni. Sal sal. Boşuna bastık bu arada. Aa, aldım birini. Aldım birini ama boşa aldım. Al şunu. Al şunu. Al şu Allah'ın bebesini. Öldük gene. Gibi. Şöyle bakalım tekrardan. Nerede hangi bebeler var? O Quentin'i iyi yakaladık bu arada. Kapı açıldı. Nerede kapı açıldı? Biri var. Bunlar da çok aşağıya gitmiş ya.
Okay.
<laughs> La! Harbiden ha. Alma beni. Alma beni. Bayılın lan. Aldım birini. Alamıyorum ki veletlere. Birisi bir saldırdı mı? Oğlum bunlar beni yedi bu arada. Yedi bunlar. Allah aşkına koş. Tamam. Güzel kaçtık. Kullanalım bakalım şunu. Aha. Tek sarı anahtar mı kaldı, ben anlamadım şimdi. Önümü görmüyorum ki. Hah. İyi güzel. Merhaba dostum. Ama yeter ama ben niye hep size denk geliyorum ya? Ya ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Gelmeyin lan Allah'ın bebeleri. Abi Y T diye mi? Hiç duymadım, yeni duyuyorum. Onu da sizden ilk defa duydum şimdi.
Ver şunları falan. Şunlarla gezeceğim. M S Prime iki bin yedi kesim benden kork. Niye? Allah'ın cezası Bodrum'a atacağım ya. Bodrum kapısına. Bulabilirsem tabii kapıyı. Olduğum yerde mal gibi dolaşıyor muyum? Bana mı öyle geliyor? Mal gibi dolaşıyorum olduğum yerde. Nerede bu kapı? Burada. Gelmeyin lan. Gelin lan buraya. Bunu kapa. Arkada kaldı. Arkada kalamadı. Gelin lan buraya. Cesur ya bu. Bana vurup duruyor. Alamadım. Alamadım. Tüh be. Uzun video hakkında ne düşünüyorsun? Hiç izlemedim bu arada. Yiğit, yalan yok. Of, ben bir daha bu map'te guest olmak istemiyorum ya. <laughs> Of, beynim döndü ha. Yemin ediyorum beynim döndü. Oh. Şimdi ben şeyi göstermek istiyorum size. Yine yayını tekrar paylaşın. Tekrar birkaç kişi daha toplansın.